SARIKAMIŞ HAREKATI 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğu cephesinde gerçekleştirdiği ve büyük bir felaketle sonuçlanan askeri harekat. 22 Aralık 1914, 15 Ocak 1915 tarihleri arasında Osmanlı İmparatorluğu ile Rus İmparatorluğu arasında yaşanan savaş, askeri tarihimizin üzerinde en çok konuşulan, tartışılan ve spekülasyonların yapıldığı askeri harekattır. SARIKAMIŞ Harekatı'nın başlıca iki sebebinden bahsedilebilir. Bunlardan ilki Osmanlı'nın Batum, Sarıkamış, Artvin, Kars ve Ardahan'ı geri almak istemesi, diğeri ise müttefik Almanya'nın Bakü petrollerine ulaşma arzusuydu. Harekat Enver Paşa'nın komutasında Rus ordusunun çevrilerek imha edilmesi üzerine kurulu bir planla başladı. Kağıt üzerinde uygulanabilir gözüken planın, gerçek hayatla uyuşmayan birkaç noktası söz konusuydu. Tarihçi İlber Ortaylı'nın tespitlerine göre, her şeyden önce ordumuzun en büyük eksiği, askerin kış şartlarına uygun kıyafet ve donanımdan yoksun olmasıydı. Ayrıca Rus birlikleri cepheye trenle dinlenmiş olarak gelirken, o yıllarda Anadolu'da Ankara'dan öteye demir yolu yoktu. Son olarak kış şartlarında kazılacak siperlerin keçeyle kaplanması gibi tekniklere Rus ordusu çok daha hakimdi. Bütün bunlara rağmen ilk günlerde başarıyla uygulanan SARIKAMIŞ HAREKATI, ilerleyen günlerde ağırlaşan hava şartlarıyla tam bir çıkmaza girdi. Dağlarda kahramanca savaşmasına rağmen Mehmetçik düşmana değil, soğuğa ve salgın hastalıklara yenildi. Genelkurmay'ın açıklamasına göre 60 bin askerimizin şehit düştüğü Allahu Ekber dağlarında Rus ordusu da 30 binin üzerinde kayıp vermiştir. PTT 2014 yılında bütün ağır koşullara rağmen canları pahasına yurtlarını savunurken şehit düşen askerlerimiz anısına SARIKAMIŞ Harekatı'nın 100. yılı anma etkinlikleri çerçevesinde özel bir pul serisi tedavüle çıkarmıştır.